Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, ilk okuma yazma derslerimiz devam ediyor arkadaşlar. Sizlerin okuma yazmaya çabucak geçmesi için bizler de bu etkinlikleri hazırlamaya devam ediyoruz. Evet, n sesini öğrenmiştik arkadaşlar. N sesiyle ilgili hece okuma ve yazma çalışması yapacağız bu videomuzda arkadaşlar. Sizler okulda bu etkinlikleri zaten yaptınız. Bizlerin amacı sizler için burada tekrar etmenizi sağlamak arkadaşlar. Bu şekilde tekrarlarımızı yaparak konumuzu öğrendiğimiz harfleri, heceleri, kelimeleri pekiştirmiş olacağız arkadaşlar. Evet, buradaki çalışmayı sizler de yapmak isterseniz arkadaşlar, videonun açıklama kısmındaki linkten bu çalışmaya ulaşabilirsiniz. Anneniz, babanız bu çalışmayı sizler için çıkarabilir arkadaşlar. Evet, şimdi öncelikle birinci etkinliğimiz neymiş bakalım. Aşağıdaki heceyi okuyalım ve yazalım demiş. Evet, öğrendiğimiz harfleri seslendirerek başlayalım. Evet, burada ne görüyoruz arkadaşlar? A sesini görüyoruz. Buradan diğer öğrendiğimiz sese birleştirme yapacağız. Benim yaptığım birleştirmeye dikkat edin arkadaşlar. Evet, başlıyorum. An. An. Evet, bir daha yapıyorum. Fazla üzerinde durmadan heceyi öğrendikten sonra heceyi tekrar ediyoruz. Bunu unutmayalım. An. An. Evet, yine aynı birleştirmeyi yapalım arkadaşlar. An. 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 Evet, ilk öğrendiğimiz hece an hecesi arkadaşlar. Şimdi bu hecemizi yazarak devam edelim. Evet, an okurken, yazarken aynı zamanda da okuyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Haydi bakalım, başlangıç noktamız belli. An. Evet, okuduk, tekrar ettik. Şimdi tekrar yazıyorum. Evet, yazıyorum. An. Tekrar yazıyorum. An. Evet, hecelerimi yazdım. Tekrar ediyorum yine aynı şekilde arkadaşlar. Buradan alt satırı doldurarak devam edeceğim. Evet, rengimi değiştiriyorum. An. An. Okumayı da unutmuyorum. Tekrar yazıyorum. Evet. An. An.
An. Tüm satırı dolduruyorum arkadaşlar. An. Taşırmadan dikkatli bir şekilde aralarına uygun boşluk koyarak yazıyorum. An. Bakın aralardaki boşlukları görüyorsunuz değil mi? Bitişik yazarsak okumakta zorlanırız. An. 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 Bu şekilde okumamızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Yazmamızı tamamlıyoruz. Evet, arkadaşımızın elinde tuttuğu hece neydi arkadaşlar? An. An. Evet, yine burada birleştirmemizi yaptık. An. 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 Evet, tekrar edelim şöyle. An. Burada noktaların üzerinden giderek yazmamızı tamamlıyoruz. Ben şuradaki boşluğa yazacağım. Sizler için de ne yapacağım arkadaşlar? Şurada bakın şöyle bir parmak boşluk koyuyorum burada. Şöyle boşluğumdan başlayarak bakın yazıyorum. An. Yine şöyle boşluk koyuyorum. Şöyle bir çizgi varmış gibi düşünelim. Bakın. An. Yukarıdaki yazdığımız yerden de hiza alabiliriz şöyle. Evet. An. Devam ediyorum. An. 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 Bu şekilde an hecemizi yazmış olduk arkadaşlar. Şimdi diğer bir hece ile devam edelim. Buradaki boşlukları yazmıyorum. Sizler videonun açıklamasından bu çalışmayı alarak çalışmayı yapabilirsiniz veya güzel yazı defterinizi açıp aynen benimle birlikte bu heceleri tekrar etmek amaçlı yazabilirsiniz. Şimdi geldik ikinci hecemize. İkinci hecemizi okuyup yazacağız arkadaşlar. Şimdi dikkat edelim. Evet. Ee, seslendirirken araya da boşluk bırakmıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle yapıyorum. Na, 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 na. Evet, na hecesini okumuş olduk arkadaşlar. Heceyi oluşturmuş olduk. Sizler okulda zaten çalışmaları yaptınız. Burada da pekiştirmemizi yapmış olduk. Şimdi buradaki na hecelerini yazalım. Evet, yazıyorum. Na. Tekrar ediyorum şöyle. Na. Evet, bir daha yazayım. Na. Evet, na hecesini yazmış olduk. Şöyle devam ediyoruz. Arkadaşımız elinde na hecesini tutuyor. Na şeklinde tekrarları unutmayalım. Evet, devam ediyorum. Şöyle siyah rengimi aldım. Na.
Na. Yazdıktan sonra da tekrar etmeyi unutmuyorum arkadaşlar. Bakın. Na, na. Tekrar ediyorum. Birleştirmemi yapıyorum. Na. Evet. Na. Tekrar ediyorum. Na. Na. Tekrar ediyorum. Bir satır yazacağım. Evet. Na. Yazarken de seslendiriyorum aynı zamanda. Na. Na. Evet. Buradaki birleştirmeleri tekrar hatırlamak için na, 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 na. Bu şekilde tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi alttaki boşluklara yazalım. Burada yazarken nelere dikkat edeceğimize bakalım arkadaşlar. Yazarken uygun boşluk koymaya dikkat ediyoruz. Şuradaki mesela bir parmak boşluğunda şöyle, evet, na hecesini yazıyorum arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Evet. Na. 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 Evet. Bu şekilde heceyi de yazmış oldum arkadaşlar. Sizler de mutlaka defterinize bu etkinliği yapın, pekiştirmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, geldik son kelimemize. Burada artık arkadaşlar hece oluşturduğumuz hecelerden bir kelime oluşturacağız arkadaşlar. Bakalım şöyle hem okuyalım hem yazalım. Evet. Şuradaki heceyi tanıyorum değil mi? Az önce yazdım onu. Na hecesi değil mi? Burada da ne var? A var. Ne yapıyorum? Bakın okuyorum. Ana. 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 Evet. Ana sözcüğünü, kelimesini öğrenmiş olduk arkadaşlar. Şimdi yazalım. Evet. Ana. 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 Evet, bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Evet, buradaki kız arkadaşımız da ana kelimesini bizlere gösteriyor. Şöyle tekrar edelim. Ana, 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 ana. Bu şekilde tekrarlarımızı yapalım. Güzel okuyalım. Sonrasında alt taraftaki boşluğu arkadaşlar bir satır ana sözcüğünü, kelimesini yazacağım arkadaşlar. Önce üzerinden gidelim. Evet. A, Na. Evet, yazdım. Şimdi yanına uygun boşluk koyuyorum. Tekrar yazıyorum. A, Na, A, Na, A, Na, A, Na, A, Na. Evet, bu şekilde yazmamızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Şöyle üst satıra bir daha yazmak istiyorum. A, Na, A, Na, A, Na, A, Na, ana. Yukarıyı da yazalım. Onu da farklı bir renk alayım. Şöyle kırmızı aldım. A, Na, A, Na, Ana. Evet, yazma işlemlerini tamamladım arkadaşlar. Şimdi öğrendiklerimi tekrar ederek konuyu bitiriyorum arkadaşlar. Evet, önce hangi heceyi öğrenmiştim? Şöyle arkadaşımızın elinde tuttuğu an, an, an. Sonrasında arkadaşlar na, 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 na hecesini öğrenmiştik. En sonunda arkadaşlar ana, ana, ana. Evet, ana kelimesini en son öğrendik. Videonun açıklamasından bu çalışmaya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.